Hokus pokus arselus mortus. Ne yapıyorsunuz siz be? Sen niye neredesin? Niye ağlıyorsun? Bana ne be? Aysel kendine gel. Ya.
Aa, Aysel. Aa, Aysel mi?
Aysel ne işin var senin burada?
Ne işin var benim burada? Aysel. Come on, we are here. Merhaba, ben Yıldız Araba sürekli bu kanaldayım. Ne yapalım, çağırıyorlar. Rüstem beni gördü, sevdi. Ne istedi ben de ona verdim.
Teşekkür ederim. Aa, sıkıldım ben. Ya siz beni öldürecek misiniz? Allah cezanızı versin sizin. Çünkü para babasının parası. Onun umurunda mı?
Özür dilerim babası.
Her şey sizin başınıza geliyor.
Evet, onu ben de farkındayım. Zehra ile bende bir şanssızlık var. Nazar diye tahmin ettim.
Göz var ya bizde göz. Saçmalama ya.
Zehra, haber çıkmış mı hakkımızda?
Yok henüz rezil olmadık ya.
Yani. Şimdi ben geldim ya, satışlar patlar. Benim adım Yıldız, yanılmadınız. <laughs> Aysel, biz de kendi kanalımızı açacağız canım. Hem de ben de konuk olarak Eda Ece'yi alacağım. Arabada bile belgesel dinliyormuş, magazinde okudum. Siz çalışıyor musunuz?
Yazarım ya ben. Fenomenim.